Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle Alfa Solar Enerji'yi inceleyeceğiz. Alfas'ta son durum ne? Düşer mi? Yükselir mi? Teknik olarak bakalım. Hissenin fiyat grafiğine bakıldığında yüz yetmiş seviyesinden iki bin yirmi üç ayıyla birlikte net bir düşüş trendi başlatıyor. Buradaki geri çekilmeler ilk etapta kırk beş seviyesine kadar sürüyor. Devamında kısa vadeli yüzde seksene yakın bir yükseliş kaydetse de seksen altı seviyesiyle bu yükselişleri bitirmesinin ardından hisse buradaki kazançların tamamını geri alıyor ve tekrardan daha önceki desteğin bir kademe altına kadar geriliyor. Buradan tepki yükselişleri, tekrar kar satışları, tekrar yukarı yönlü hareketlerken şurada gördüğünüz trend çizgisini kırmaya çalıştığını görüyoruz. Anlıkta yüzde dördün üstünde bir yükseliş, hatta yüzde beşe yakın bir yükselişte elli elli kırk seviyesinde işlem görüyor. Teknik olarak güzel bir sinyal oluşmuş durumda arkadaşlar. Ancak burada önümüzde bir elli üç engelimiz var. Eğer ki elli üç direncini aşabilirse kısa vadede yukarı yönlü hareketler görmemiz mümkün. Bir tepki hareketi gerçekleşmesi mümkün. O yüzden isteyen arkadaşlar şu anki bulunduğu seviyelerden elli kırk dokuz seviyelerinden isterse alsat, alsat için, trade için, kısa vadeli işlem için alım gerçekleştirebilirler. Buradan yapacağınız alımla birlikte elli üç direncini takip edin. Geçirse bekleyip altmış ve yetmiş dirençlerinden satış yapabilirsiniz. Kısa vadede de burada zaten hedef olacaktı. İlk hedefte yüz yirmi beş, ikinci hedefte de yüzde otuzun üstünde bir getiri elde etmiş olacaksınız. O yüzden isteyen alım gerçekleştirebilir. Hisse zaten iki bin yirmi üç fiyatlarına geri dönmüş durumda. Ben alırım, orta ve uzun vade tutarım derseniz bir kademe elli seviyesinden bir kademede gelirse kırk beş kırk dört seviyesinden alım yapmanız durumunda da güzel bir ortalama yapmış olursunuz. Yükselişlerde yine elli üç bizim için önemli olacak. Burası bizim kritik eşik. Düşüş kanalının kırılımıyla beraber bir yükseliş trendi başlayacaktır. Şurada gördüğünüz gibi bir yükseliş hareketi yaşanması mümkün. O yüzden ilk etapta düzeltme takip edeceğiz. Fibonacci seviyelerine denk gelen yetmiş seviyesinin üzerinde kalabilirse de seksen altı seviyesi tekrardan hedef fiyat olacaktır. Buradan orta vade için alan arkadaşlar seksen altı direncine ulaşması durumunda burada bir pozisyonunu gözden geçirsin. Çünkü burada bakıldığında da şöyle göstereyim. Hemen buradan bir alım yaptığınızda beklentiye paralel bir yükselişle birlikte yüzde yetmişe yakın bir getiri elde etmiş oluyorsunuz. Çünkü seksen altı geçilmezse yükseliş harekete devam etmeyecek. Bu direnç önemli, orta vadede kritik bir eşik burası. Buraya geçebilirse yüz yirmi dört yüz yetmiş seviyesi uzun vadede hedef olabilir. Ancak buradaki yine kısa vadeli bir trend başlatır. Buradan satışlar olursa hissede tekrardan geri çekilme, tekrardan bir düşüş görmemiz mümkün. Orta vadeci arkadaşlar burayı önemli takip etsin. İster pozisyonu devam ettirir, isterse de kar al yapabilir. Tamamen kendi tercihi ama burası önemli bir direnç.
Burası geçilmeden yükselişlerin devamını beklememek gerekiyor arkadaşlar. Bunun üstünde kalabilirse uzun vadede yüz yirmi dört ve yüz yetmiş seviyesi hedef fiyat olarak takip edilebilir. Alfas'ta genel görüntü bu şekilde. Burada düşüş trendini kırmaya çalışıyor. elli üç üstü pozitif. Düşüş olsa bile kırk yedi kırılmadığı sürece sorun yok arkadaşlar. Yani bu bir miktar kar satışları gelse bile kırk yedinin üstünde kaldığı sürece buradaki düşüş kanalı kırmış olacak. Ancak elli üç üstü geçilmesi gerekiyor ki yukarı yönlü hareketler devam etsin ve altmış ve yetmiş seviyeleri hedef olsun arkadaşlar. Kısa da görüntü böyle, orta vadede seksenin altının üstünde pozitif olarak düşünebilirsiniz. Geçilmezse de kar satışları mümkün gözüküyor. Alfas'ta son durum bu şekilde. Cümleten bol kazançlar. Hoşça kalın.